Hadi. Şimdi yukarıdaki ikinci testimize bakıyoruz. Yukarıdaki birim karelerde üzerinde çizilen şekle göre AOB açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi AOB açısı. Şimdi ben burada sabahtan beri yapıyoruz ama bir dikkat eder misiniz canlarım? Şu açının başlangıcı olan, yani şuradaki tam O'nun olduğu yerden şöyle tam ortadan geçerse burası 90 dereceydi ya. İki eşit parçaya ayırdığı için kaça kaç olur burası? 90'ın yarısı 45'e 45. Bunu unutmayın. O zaman cevabımız Bursa olur diyoruz. Evet. Hadi bakalım. Yukarıda çizilen şekle göre AOB açısı kaç derecedir? Şuradaki AOB'yi herkes görüyor değil mi? Peki bak şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Şuraya kadar şu açı kaç derecedir? Şuraya kadar tam buraya kadar kaç derecedir? 90. Sonra bir de yarım tekrardan 90'ın yarısı gelmiş. O zaman 90 ile 45'i toplarsak burası 135 derecelik bir açı olur. Hadi bende kal, buraya bak. Hesap yapıyoruz bu sefer çünkü. Şu açı toplamı şuraya kadar nasıl açıydı burası? 180 derecelik doğru açıydı değil mi? O zaman ben 180'den 135'i çıkarırsam yanındaki açıyı kaç derece bulurum? 45 derece. Yani orayı soruyor çünkü, bulurum diyorum. Evet. Hadi yine aynı mantık söyleyin bana bakayım. Burası böyleyse ben 180'den bu sefer kaçı çıkaracağım? 137'yi çıkarıp yanındaki açıyı kaç bulacağım? 143 bulacağım diyorum. Evet, 5. sorumuz. Peki bu açı nasıl bir açıymış? Yazıyor burada. 90. Peki şu yanındaki açıyı nasıl bulursunuz? Nasıl bulursunuz canlarım? Söyleyecek olan var mı? 90'dan 43'ü çıkaracaksınız. Bu kadar. 90'dan 43'ü çıkaracaksınız. 7, 8'den 4 çıktı. 47 sorunuzun ne olur? Cevabı olur diyoruz. Hadi. Yine bakın yine nasıl bir açıymış? Dik açıymış. Şekle göre diyor. Şekle göre zaten dik açı olduğu için AOB, AOB açısını yanlış yazmış. AOB zaten belli. Muhtemelen BOC'yi soracaktı. O zaman 90'dan 57'yi ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. O açının derecesine gelecek o zaman. 33 derece gelecek diyoruz. Hadi. 7. sorumuza bakalım. AOC açısının ölçüsü. Şurası kaç derece buraya kadar? 90. Bir de yanında 42 var. O zaman 90 ile 42 ne yapacağız? Toplayacağız. O büyük açıyı kaç bulacağız? 132 bulacağız diyoruz. Şu. Yukarıda birim karelerde üzerinde çizilen şekle göre AOC açısının ölçüsü. AOC. Peki şuradan yarım buradan gelmiş. Yarım da buradan gelmiş. Bu açı kaç derece sizce? 90 derece. Zaten kendini belli ediyor diyoruz. Hadi. O güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bak şimdi iyi dinleyin burayı. Şuraya kadar kaç derece? 90. Şöyle olunca kaç derece? 180. Peki böyle olursa, tamamı olursa kaç derece olur? 360 derece. Bunu unutmayın. Zaten o da tam açı. Derste söylemedik ama burada söyleyebiliriz.
Şimdi burası 360 derece ise şu 122, yani ben oradaki şu 360'ın dışında kalan şu açıyı bulmak için 360'tan 122'yi ne yapacağım? Çıkaracağım. Çıkardığımda da 238. Böyle bir şık var mı? 238. Evet. A şıkkıdır diyoruz. Evet. Devam edelim. Bir geniş açısının ölçüsü doğal sayı olarak en fazla kaç derece olabilir? Bir geniş açı en fazla kaç derece olabilir? 90 ile 180 arasında olduğu için 179 derecedir diyoruz. Evet. Hadi bakalım. Şimdi işaretleme. Yukarıdaki verilenlerden kaç tanesi geniş açıdır? Yani 90'dan büyük, 180'den küçüktür. Geniş. Söyleyin 1, 2. Bu bakın bu geniş değil. Neyi geçiyor çünkü? Doğru açıyı geçiyor. Tama yakın. Yani adı yok bunun. Şu da geniş. Kaç tanesi geniş o zaman burada? 3 tanesi geniştir diyoruz. Evet, hadi bakalım. Yukarıda verilen açılardan kaç tanesi dardır diyor. 1, 2, 3. Başka yok. Kaç tanesi o zaman? 3 tanesi dardır diyor. 90'dan küçük yani. Evet, bitiyor. Ölçüleri toplamı 120 derece olan iki açıdan biri diğerinin iki katı ise küçük açı kaçtır? Şimdi iki tane açı var. Bu iki tane açının toplamı kaç dereceymiş? 120 derece. Şimdi biz problem çözerken öğrendiğimiz bir mantık olması lazım. İyi dinleyin burayı. Biri diğerinin iki katı olması demek. Şu bir katsa, yani şurada bir tane ise bu burada kaç taneymiş? Bu burada kaç taneymiş? İki taneymiş. Çünkü biri diğerinin iki katı. Peki bir tane burada, iki tane de burada. Toplam kaç tane yapar? 3 tane. O zaman ben 120'yi 3'e böldüğümde her bir kutucuğumu kaç bulurum? 40. Yani bu açı kaçmış o zaman? 40. 40 40 daha bu açı kaçmış? 80. Bakalım sağlama yapalım. 40'ın iki katı 80 mi? Evet. 40 ile 80'in toplamı 120 mi? Evet. O zaman doğru yap. Küçük açıyı soruyor. Küçük açı kaç derece o zaman? 40 derecedir diyoruz. Evet. Bir geniş açıyla, yani şuradaki bir geniş açıyla bir dar açı, şu da dar açı olsun, arasındaki fark en çok kaç derecedir diyor. Şimdi farkı en fazla bulabilmek için lafıma dikkat edin. Çıkardığım sayıyı en fazla almam lazım. Burası en fazla kaç olur? 179. Peki dar açı en az kaç olur? Ama bak, dar açı en az kaç olur? 1. O zaman buraya da 1 yazacaksınız. Ve sorunuzun cevabı 170, pardon yanlış işaretlemeyelim. 178 olacak. Evet. Hadi bakalım. 15-16 bitiriyoruz sonra. Okuyalım, sorumuza gelelim. Ölçüleri toplamı 50 derece olan iki açıdan biri diğerinden 10 derece fazla ise. Şimdi bakın iki tane açı var. Biri diğerinden 10 derece fazla. Ölçüleri toplamı da 50 derece. Biz fazlalığı atalım.
50'den 10 çıkarsa fazlalık çıktığında kaç kaldı? 40. 40'ı da kaça böleceğim ben? 2'ye ve küçük açıyı kaç bulacağım? 20. Peki küçük açıyı 20 bulursam 20'yi yanına yazarken fazlalığı da yazarsam kaç olur burası? 30 olur. Bana neyi soruyor? Küçük açıyı soruyor. Küçük açı kaç derece zaten? 20 derecedir diyoruz. Evet, son sorumuz. Hadi bakalım. Ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıdan biri diğerinin 4 katı ise hemen bir tane bu. Bu kaç kutucuk? 4 katı dediğine göre burada kaç kutu var? 4 kutu ve toplamları kaçmış? 90. Peki toplarsam kaç tane kutu yapıyor? 5 tane. O zaman biz 90'ı 5'e bölüp küçük sayıyı kaç bulacağız? 18. Peki bana küçük açıyı soruyor zaten. Onun değeri de ne olacaktır? 18 olacaktır. Bu şekildeki testimizde bu şekilde açı çeşitleriyle kıymetli gençler.